Arkadaşlar merhaba. Ee, ben daha önceden bu e, Rover kanallarını izlerken bir şey dikkatimi çekti. Arkadaşlardan bir tanesi e, bu kapı fitillerinden gelen sese çözüm olarak içerisine e, şey gibi, hortum gibi bir şey takıyorlardı. Bunu daha önce ben şeyi görmüştüm. E, bu anten kab- anten kablolarını içine takıyorlardı. Onu denemiştim hatta, çok sert olduğu için çok fazla bir işe yaramamıştı. E, ben buna farklı bir çözüm buldum. Üstelik de masrafsız olduğunu düşündüğüm için sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Çoğu kişinin de işine yarayacaktır. Bu arabaları aldığınızda genelde e, bu fitiller hiç değişmemiş olur. Çünkü kolay kolay piyasada bulunmuyor. E, bunu çözüm olarak şunu yapıyoruz. Şu fitilin birleşme yerini, birleşme yerini görüyorsunuz. Bu birleşme yerinden söküyorsunuz. Tamamını sökün. Tamamını söktükten sonra birleşme yerini kaydırın. Buradaki birleşme yeri yerine o birleşme yerini yukarıya alın. Birleşme yerini buradan başlatın. Buradan takın. Bunun sebebini de açıklayayım bir yandan. Ee, sürekli aynı taraf ezildiği için, çünkü kapının her tarafında aynı baskı yapılmıyor. Bazı yerlerinde farklı baskı var. Sürekli aynı taraf baskıya uğradığı için çok ezilebiliyor. Bunun yerini değiştirdiğiniz zaman ince ile kalın yerin farkı oluşuyor. Bu sefer e, bu çok daha iyi bir şekilde ses yalıtımının oluşmasını sağlıyor. Bakın şimdi bunu kapattıktan sonra arabanın kapının kapanış sesi bile değiştiğini fark edeceksiniz. Masrafsız bir şey. Ha, bir de bunun şuralarını bir pense yardımıyla şöyle sıkıştırabilirsiniz. Şöyle çok fazla zorlamadan şöyle. Bunu sıktığınız zaman, yani bu zaten basit bir yapı. Plastik sanırım, içindeki metal olduğunu da sanmıyorum. Böyle yaparak kapatırsanız çıkmaz da. Çünkü bunu açtıktan sonra çıkma ihtimali olabilir. Buna çözüm olarak da penseyle oralarını sıkıştırıyorsunuz. Her yer oturduktan sonra kapıyı bir kapatıp deneyelim. Gördüğünüz gibi zor kapanıyor çünkü artık yalıtım var.
Bunu arabanın içine bindiğiniz zaman çok daha rahat anlayabilirsiniz. Eminim birçok kişinin işine yarayacaktır. Güzel, kullanışlı, pratik bir sistemdir. En azından maliyetsiz, herkesin yapabileceği, en azından şansınızı deneyebileceğiniz bir şey. Orasına burasına hortum takmadan önce bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şansınızı deneyin. Ha bir de şu var. Ee, birleşim yeri buradayken eğer, e, ya şöyle söyleyeyim, birleşim yeri sizde genelde buradadır. Buradaysa bunu karşıya alın ya da aşağı alın. Yani en azından bir çeyrek tur dönüş sağlayın. Bunu yaparsanız e, büyük ihtimal ses çok büyük oranda kesilir. Dışarıdaki hava girişini de durdurmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar bu kanala abone olursanız da çok sevinirim. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olmanızı rica ediyorum.